Hadi Rasih hareketler yap. Bir iki üç başla.
Aslı gel bakayım. Yeter lan.
Hadi lan oğlum. Hadi oğlum güzel şey. Oğlum güzelim kanka.
Hadi oğlum hadi ya.
Hadi vallahi Aras.
Zevkli olmuyor oğlum.
Olur olur.
Hadi oğlum ya.
İnsanın içinden gelmesi lazım oğlum.
Tamam içinden getirtirim ben seni hadi.
Ters ikiden üçe, üçten ikiye.
Hadi oğlum yapsana.
Sakız çiğneyeceğini yapsana ama Allah Allah hayret bir şey. Levent Kırca gibi yapsana. <laughs> Bak bir. Levent Kırca.
Ekstra da yaptım.
Levent Kırca gibi yapsana önce.
Niyetimiz kimseyi kırmak değildir. Şuradakini buraya koymak değil. Arada bir yere dokundu. Tam yerine rast geldi. <laughs> Yeter lan.
Gözleri bir oynat.
Oraya
Gözleri bir oynatsana.
Oğlum terledim ya.
Neyse. Kapatalım.